Biraz kırgınım bu aralar. Bayağı hırpalanmış. Çokça sarhoş. İçim oyuluyor gibi biraz. Biraz dişlerim sökülüyor, biraz tırnaklarım çekiliyor. Böyle zamanlar bana işkence odalarını hatırlatıyor. Hiçbir şeyi umursamıyormuş gibi gülebiliyor olmam beni kendimden iğrendiriyor. Sebebini bilmediğim bir hüzün çöküyor üzerime aniden. Gözlerim kan çanağı olana kadar ağlıyorum. Hıçkırıyorum, bağırıyorum, şarkılar söylüyorum, geçecek diyorum sonra, geçecek diyorum, geçmiyor. Uyuyorum. Çok uyuyorum. Uyanınca geçecek diye uyuyorum, uyanıyorum, geçmiyor. Şimdi içimden anlamıyorsunuz değil mi çocukları, şanslı piçler diyorum. Beni anlamıyorsunuz. Cayır cayır yanıyor içim, canım ve anlamıyorsunuz. Karanlığın ortasında ana avrat sövüyorum ve sağırsınız. Hiçbiriniz benim gibi sevmeyeceksiniz birini. Hiçbiriniz benim gibi ötelenmeyecek, benim gibi kandırılmayacak, benim gibi kullanılmayacaksınız. Hayat, hayat üzerinize çırılçıplak koştuğunda hiçbiriniz benim kadar savunmasız kalmayacaksınız. Dua etmek için açtığınızda ellerinizi hiçbiriniz köpekler gibi yalvarmayacaksınız. Sıçrayıp kabuslardan kan ter içinde yalın ayak sokaklara fırlamak ne demek bilmiyorsunuz. Ve özlemek. Ve özlemek. Dayayıp henüz bileylenmiş bıçakları gırtlağınıza son bir kez daha sarılabilme umuduyla ölememek. Ve özlemek. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Taş olmuş yüreklerinizle beni anlamaya çalışıyor, beceremiyorsunuz.
Nasılsın? Kimsesizim ve çaresiz. Ve özlüyorum. Ve ne zaman vurulsam birinin gözlerine oracıkta öldürülüyorum. Ve ne zaman sevsem birini, can desem, canım bilsem, ne zaman hiçliğimi sahiplensin diye tutsam birinin ellerini, piç gibi bırakıp kaçtı ellerimi. Ve ne zaman hıçkırsam zevk çığlığı gibi hoşlarına gitti. Anlayamazsınız. Anlayamazsınız diyorum şimdi. Nasıl sevdim? Nasıl yanıyor içim? Anlayamazsınız. Aşk diye oturduğunuz kucaklardan aşkım diye zıplarken diğerine anlayamazsınız beni. Anlayamazsınız. Nursen Yıldırım kaleminden.